Merhaba, bilgisayarımızda kullandığımız bazı programları çalıştırabilmek için admin yetkisine sahip olmamız gerekebilmektedir. Bu sorunu programı çalıştırılma, çalıştırmasını istediğimiz kullanıcıya admin yetkisini vererek çözebiliriz. Bu işlemi bu şekilde yapmak kişisel bilgisayarlarda pek bir sorun oluşturmayacaktır. Fakat iş ortamında bir programı çalıştırmak için bir kullanıcıya admin yetkisi vermek güvenlik açısından pek sağlıklı olmayacaktır. Bu soruna nasıl çözüm sağlayabiliriz? Bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Bu videoda bu işlemi size detaylı olarak anlatacağım. Evet, ben bu işlem için RunAsTool isimli bir programı kullanacağım. Bu programın kullanımını size detaylı olarak anlatacağım. Programın kullanımı gayet basit. Programın indirme linkinde videonun yorum bölümünde yazacağım. Oradan programı kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Evet, ben programı indirdim. Masa üstümde sıkıştırılmış dosya olarak program iniyor. Ben sıkıştırılmış dosyayı açtım ve masa üstümde şu anda program duruyor. İlk başta şunu belirtmek istiyorum. Benim bilgisayarımda Rufus isimli bir program var. Ben bu programı çalıştırmak istediğimde benden bilgisayarda bulunan bir kullanıcı, admin kullanıcısının kullanıcı adı ve şifresi isteniyor. Yani programı çalıştıramıyorum. Benim hesabımda ismi de deneme. Bu hesap standart bir hesap. Admin yetkisine sahip değil. Ben bu kullanıcıya admin yetkisi vermek istemiyorum. Sadece bu programı şifre girmeden çalıştırmasını istiyorum. Belirttiğim gibi bunun için RunAsTool programını kullanacağım. Evet, programın içerisine giriyorum. Burada RunAsTool X altmış dört olanı çalıştırıyorum. Evet, ben daha önceden deneme yaptım. Bu işlemleri kaldırmak için hemen hızlı bir şekilde işlem yapıyorum. Şimdi bu bölüm kafanızı karıştırmasın. Daha önce ben deneme yapmıştım. O yaptığım adımları sildim ben. Programı tekrar çalıştırıyorum. RunAsTool X altmış dördü çalıştırıyorum. Çalıştırdığınızda bu şekilde sıfırdan bir programı indirip çalıştırdığınızda bu şekilde bir ekran karşılayacak. Burada bilgisayarda bulunan yönetici hesaplarını program otomatik olarak bulacak. Benim bilgisayarımda Onur isimli kullanıcı admin yetkisine sahip.
Ben şu anda daha önceden de belirttiğim gibi login olduğum hesap deneme isimli hesap. Bu standart bir kullanıcı, admin yetkisine sahip değil. Ama programı çalıştırdığımda bilgisayarda bulunan admin yetkisine sahip bir hesabı buldu bana ve bunun şifresine girmemi istiyor benden. Hemen şifresine giriyorum. Tamam diyorum. Uyarı geliyor. Evet diyerek geçiyorum. Program açılıyor. Bu şekilde bir program karşılıyor beni. Programın kullanımı gayet basit. Şifre girmesini gerek olmadan çalıştırılmasını istediğim programı kısa yolunu ben buraya sürüklemem gerekiyor. Belirttiğim gibi benim bilgisayarımda Rufus programı var. Bu programı girmek istediğimde benden admin yetkisine sahip bir kullanıcının hesabı isteniyor. Ben bu programı tutuyorum. Bunun kısa yolunu tutuyorum. Programın içerisine sürüklüyorum. Bakın program burada e, gözüküyor. Burada yapmam gereken işlem şu. Zaten varsayım olarak seçili. Yönetici yetkileriyle çalıştır bölümü seçili olması gerekiyor. Belirttiğim gibi zaten bu bölüm varsayım olarak seçili. Programın üzerine sağ tıklıyorum. Kısa yolunu oluştur diyorum. Burada ben masa üstüne oluşturacağım. Zaten masaüstüm seçili. Programın ismi de Rufus olacak. Kaydet diyorum. Bakın yeni kısa yolum oluştu. Artık programla benim işim yok. Kapatıyorum. Evet. Burada yeni kısa yola çift tıklıyorum. Gelen bölümü onaylıyorum. Şifre sormadı. Bakın programı artık şifre sormadan açabildim. Yani şifre admin yetkisine sahip bir hesabın şifresine girmeden programı açabildim. Evet, programın kullanımı bu şekilde gayet basit bir program. Gayet e, faydalı bir program. Sistem yöneticileri için e, çok faydalı olabilecek bir program. Evet, e, bu videoda anlatacaklarım bu kadar.